Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fortnite yeni sezonu inceleyeceğiz arkadaşlar ve ilk defa ben de sizlerle beraber bir savaş bileti alacağım videodayken. Evet, gördüğünüz gibi 1000 VP'lim var. Sonunda ulaştım. Burada önce savaş biletimizi satın almaya geçelim. Çok yakında Neymar CR diye bir şey yazmışlar. Ve 950 VP'le satın alıyorum şu an. Evet, gelmesini bekliyoruz. Ve savaş biletimiz açıldı. Abi, ilk defa güzel savaş biletinden bir skinim olacak. Ajan Jonesy. Bunu hep görüyorduk eventlerde. Kuşanalım hemen. Bıçkın Jonesy. Bunu alalım, sadece kullanmak istemiyorum. Evet, gördüğünüz gibi aldık. Savaş biletimiz açıldı. Önce savaş biletini inceleyelim. Burada evet gördüğünüz zaten direkt Ajan Jonesy var. Skinlerden Ajan Jonesy. Hazır ol, gerçekliği kurtaracağız. Burada gördüğünüz gibi. Savaş biletine gelelim. Burada bahar temizliği diye bir dans var. Ha, güzelmiş lan bu. Roleplay yapılabilir bunlar. Müzikleri geçiyorum. Burada macera malzemeleri diye bir şey var. Evet, gördüğünüz gibi. Burada bir ifade var. Yine bir Vivapel. Burada bir spreyimiz var. Burada Johnsy'nin sırt çantası. Bak bunu güzelmiş. Bak bunu beğendim. Bunu kullanırım. Lara Croft. Olağanüstü yaptığımız işler bizdeyiz. Oyun efsaneleri şampiyonası. Güzel. Burada Lara Croft ama 25. yıl dönümü diyor. Dağcı baltaları. Bu da herhalde Lara Croft'un şeyi. Kaçış manevraları. Bayağı da iyiymiş. Çok da hep aynı olayı yapması biraz kötü gibi olmuş. Bak bunu beğendim. Ha, bir de ücretsiz de yapmışlar aslında. Ha, güzel. Ben bunu kullanırım. Bence. Güzel. Dinozor çağı diye bir şey var burada. Kaplamak. Kazma zor. Yani açıkçası bunu beğenmedim. Bir tek benim beğendiğim sırt çantası. 15. sıçrayış. Ajan Jones gerçekliği kurtarmak görevini anlık görüntüleri için görevleri tamamla. Değişiyor mu anlamadım ki çanta. Bak burada hiçbir şey yok. Yine bakalım aynı çantaya. Ha, şuradaki kaptan gibi rozet geliyor. Biraz daha böyle değişmiş. Mesela bakın burada şu var. Şu değişmiş. Sonraki de projektil var. İfadeleri geçiyorum. Kart numarası. <laughs> Güzelmiş bu.
Kafa taslı kaykay. Yüzey pipeline. İlk mühendis kemik zırhlı diyor. İlkel mühendis pardon. Ustaların kristal kazması. Yine beğenmedim. Yani sade ben beğeniyorum daha çok. Spreyimiz var. Dansımız var. Ver gazı diye. Güzelmiş, ben bunu beğendim. Rün saldırısı. Dünya kaşfi. Dünya kaşfi olması lazım ama neyse. Sonsuz parşömen. Burada rünlü alev var. Bak bu fena değil. Sırt çantası 31. sıçrayış. Bunda ayakkabı gelmiş. Bence kötü olmuş bu ayakkabı. Burada Rün Perez var. Burada yine bir papelimiz, rün meditasyonu var. Bu sadece büyük ihtimalle ifadesi için aynı. Sadece buna özel büyük ihtimalle. Meditasyon yapıyor. Bu ne alaka şimdi ya? Işınlanma dalgaları. Bak güzelmiş. Bunu da beğendim. Kuluçka çantası. Bunu kullanmam ben. Bir papel. Kanatlı yumurta. Ha yumurta bu. Ben de şey sanırım. Ya abi şu ayakkabıyı getir ama bak bu güzel olmuş. Bak burası daha iyi. Ama şu ayakkabıyı gösterin ya. Çok kötü olmuş. Bu da beatbox şöleni. Tezat bulutlar. Bak bunlar güzel falan değilmiş. Kuluçka çantası bu sefer mavi gazoz. Ha gazoz sadece olmuş bu. Hı, yok. Bunu kullanırım. Bunu geç. Uçan ruh ben DC serisiymiş. Ben DC'yi tam bilmediğim için. Burada Johnson sırt çantası var. Daha da değişiği. Robert Raven bir iblisin kızı ve Teen Titans'ın kurucu üyesi. Ha Raven bu. Teen Titans'ı izliyorsun. Teen Titans Go'yu. Raven. Böyle güçleri vardı. Babası falan vardı diye biliyorum. Filmi bile vardı bunun. Ne alaka böyle boyut kapısı var. Ha bak aynen doğru. Azret Metrius Zintos ha. <laughs> Bunu biliyordum, böyle büyü yapıyordu. Raven klasik. Klasik daha iyiydi. Oğlum. Oğlum muz. Aa. Çanta mı? Hayır, planör bu. Bak bunu bilmiyorum. Tamam belki kullanırım. Ruh kanadı. Bu sırt çantası, geç bunu. Ben bunu kullanmam gerek. Kadim asa. Bilmiyorum, bunu kullanabilirim belki. Burada yine bir ben şuna bakalım. Işık dalgaları. Yayındayız değil mi? Tamam, kaç dakika geçti? 8 dakika. Tamamdır. Burada bir ücretsiz yine bir papelimiz var. Kadim kule suikastçı ve kule muhafız.
Tamamdır. Videoyu ben... Ha tamam. Videoda izleyelim.
Ne kadar ayrı kalsak da bizi birbirimize bağlayan ilkel bir güç var.
Kurtlar geldi oyuna.
Hareketlendiren, uyum sağlatan, macera yolunda adım atmamızı sağlayan,
Hayvanlar gelmiş. Ok gelmiş. Yay gelmiş galiba. Ve yayın kendine özel mermisi var.
daima mücadeleye iten, en derin korkularımızla yüzleştiren, sonucu ne olursa olsun, içimizde yatan karanlığa meydan okutan,
Jonesy. Çok iyi dans. Bu Raven. Bu kim hiç fikrim yok.
o ilkel güç denge istiyor.
Sondaki şey de. Hem bu meditasyon ya da. Tavuk. Tavuk da var. Araba biraz değişmiş tekerleği. Biraz
Adada işler vahşileşti.
domuz var lan.
Uyum sağlamalısın.
İlkel güç. Artık her şey ilkel gibi. Ya ben neleri kullanırım dersiniz. Benim beğendiğim en çok bak Raven kullanırım. Azarat Menderes'in da kullanırım. Lama cidden yine lama yaptı ve parçaladı. Bak aslında boyut kapısı da fena değil ama bilmiyorum. Kazma Stral Form. Bunu beğenmedim. Uçan ruh ben bunu kullanırım. Kullanırım. Güzele benziyor. Bunu kullanmam. Yani güzel mi de şu ayakkabıyla şu saçma olmuş ya bence. Ya ben kendi düşüncemi söylüyorum. Bunu kullanırım. Beatbox yerine bunu da kullanırım. Güzel bir dans. Şöyle bir yine aynısı çantası. Buraya geçelim. Ha, dalga olarak ben bunu kullanırım. Ne diyeyim yani. Yani Rün Alev de fena değildi ama bence o daha iyiydi benim az önceki. Yine burada ayakkabı işte. Bunu geç, bu çok fena. Kazma olarak ne kullanacağım hiç fikrim yok. Johnson çantası. Ya burada bence en güzeli Ajan Jones ile bu, bir de Raven. Lara Croft kullanırım ben. Mesela. Plan olarak bunu kullanırım, vazgeçtim. Kazma olarak dağcı baltaları kullanabilirim. Evet, bunu benim dediğim sırt çantası bu abicim. Ben bunu beğendim. Daha klasik. Macera malzemeleri de var burada. Lara Croft'un bu skin'i daha güzel bence. Bu daha kötü. 25. yıl dönümü. Bu dans kaçış manevraları fena değil. Lara Croft'u kullandığım zaman yaparım. Ya bence en güzel skin abicim bu.
Ajan Jones abi tam takım elbiseli. İş adamı bildiğin. Bahar temizliği. Tamam, hemen o zaman bir maç girelim. Haritayı da şuradan gösterelim hemen. Böyle bir harita var işte. Barikatta banlıyor diye ağla karşıdak. Market burada. <laughs> Taşlı tarla, işte kadim kule. Burada bir sürü şeyler var. Şu ortayı açmadım ben ya. Niye böyle gözüküyor? Herhalde tamamını açmam lazım. Neyse. O zaman bir teklimiz vardır. Oturalım bir de. Şu sırt çantasını değiştirir miyim bilmiyorum ya. Bu en sevdiğim sırt çantalardan bir tanesi ama değiştiririm büyük ihtimalle. Geri. Ha bu gelmiş. Tamamdır. Evet, Johnson'ımızda bir oynayalım. Su içtim de. Bu arada arkadaşlar hala like atmayı ve abone olmayı unuttunuz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yayında mıyız? Kayıtta mıyız yani? 10 dakika gitmiş. Tamamdır. Abi şu dansı çok sevmiştim de bir önceki dün alabilirdim ama almadım savaş biletini almak için. Ben de oturayım. Mantıklı oldu. Burada evet artık oyunda arkadaşlar eşya üretebiliyoruz. Ve benim en çok beğendiğim yer orta. Ortada bir boss vardı diye hatırlıyorum. Aynen öyle. Eşya üretebiliyoruz. Şurada ilk olarak ben şuraya atlamıştım ilk girdiğimde. O ne? Çünkü orada mühendis vardı. 3 sezon yok lan. Bayağı sezon önce. Hani Aquaman'in geldiği skin zaman mühendis diye bir skin vardı. Yani o da orada artık o karakter. Oraya gittim. Oradan malzeme parçalarını gördüm. Dedim aa şey yapabiliyoruz dedim. Silah üretebiliyoruz. Güzel olmuş. Silah üretmek biraz zor ama parçaları lazım. Aslında silah üretiriz demeyelim. Geliştirir. Öleceğim bu arada sanırım. Aa, öldüm. 7 canım varmış. İlkel hafif makine tüfek. Ben daha sakin bir yere atmak istiyorum. Yani daha sakin bir yere atlayalım böyle.
Helal be Jonesy. Belki team olurduk. <laughs> Ha, ortadaki boss ışınlanabiliyor bu arada. Sıfır noktası gücüne sahip. Bunu da söyleyeyim. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. 12 dakika geçmiş. Ya aslında event olacağını bilseydim ben canlı yayın yapardım da. Şu an acelem de olduğu için eventte bir geçtim. Ya eventte ne yaptık derseniz sorarsanız işte Jonesy'ye biz, Ajan Jonesy'ye biz yardım ediyorduk. Ya zaten YouTube'dan direkt yazıp bakabilirsiniz. Gösteririm hatta videonun sonunda belki. Bu maçtan sonra göstereyim hatta. Ben şuraya atlayalım. Şuraya keşfetmiş kadim kule. Ya bence turuncu ağaçların gelmesi güzel olmuş ya. Bahar. İlkbahar ağaçları. Ya sonbahar pardon, ne ilkbaharı. Şuraya atlayak da. Ben eskiden hep buraya giderdim. Çünkü hep orada 3 tane sandık çıkıyordu. Çok iyi loot kasabiliyordum. Kimse de atlamıyordu. Bakalım hala atlayan var mı? Benzin yeri vardı. Ha, tamam, benzin yeri duruyor. Şu evin çatısında ve alt katında vardı. Bir de şurada vardı. Bakalım değişmiş mi? Ha, şu evin çatısında, şu evin altında, bir de burada var. Efsanevi sandık var hatta. Vay be. İyiymiş. Açalım hemen ilk sezonumuzda. Of. Of, bu ne lan? İlkel pompalı tüfek efsanevi hem de. Envanterde böyle artık üretim yapabiliyoruz. Ama eşyalar gerek. Ama zaten bu son seviye olduğu için daha gerek var mı bilmiyorum. Mesela bak üretim desek yine bunu yapamıyoruz. Bu ne? İlkel tüfek. Pompalı tüfek. Yok, tarıyor bu. Ha, ilkel pompalı tüfek yazıyor zaten. Bu eğrelti pompalı tüfek. Bunu geliştirebiliyoruz sanırım. Aynen bak geliştirebiliyoruz. Yok lan geliştim. Parça lazım. Parça lazım işte. Parçaları da bu itlerden çıkıyor diye biliyorum. Canım full mü? Ha. Aa, yarımını içtim doğru ben. Üstte sandık var mı? Burada ha, yok. Aa, var var. Eskiden oluyordu da.
Oğlum kötüymüş bu arada. Ya da ben kullanamıyorum. Bu neyle vuruyor herhalde, pompalı tüfekte. Neyse ben size göstereceğim demiştim. Hemen Google'da açıp göstereyim. Event. Fatih abiden izleyelim. Buradan. Heh.
Muhteşem. Muhteşem bir trailer. Muhteşem. Bakalım şimdi bize ne yaptıracak? Ben o arkadaşlar. Marvel filmi gibi.
Oyuna girdim, direkt event vardı. Ben bilmediğim için.
Bak. O konuşan kadına bile ihanet ediyoruz.
Bir canı kalıyor John Cena'nın burada üçüncü.
Çok iyi ya.
99 hasar.
Hakikaten muhteşem.
Bir canı kaldı John Cena'nın ama.
Çok beğendim. Ürün gelmesi efsaneydi.
Elaine vardı, evet. Elaine saldırıyor.
Şu an izliyorum, girdim oyuna.
Terminator da var.
Terminator'ı falan da koymuş ya. Kratos.
Kratos.
Oğlum hepsi birbirine girdi. Yani
Miyav marketteki kedi.
şu an portallar John C'ye biat ediyor. Ama oyundaki kendi şeyler sıkıntı.
Muzaffer ve Ryu. Hadouken.
Adım şey ya <laughs> Muzaffer'e.
You win. Master Chef. Deadpool muydu lan o? Bunu tam görememiştim. Bomba geliyor. Şeyden, Midas'ın sezonunda. Ha, burada işte biz oynuyoruz. Biz yardım ediyoruz John C'ye.
İhtimal bize verecek birazdan.
Muzaffer'i görünce niye öyle mutlu oluyor?
10. sezondaki şey geliyor abi, süper.
Göktaşı düşüyor. Onun içinden yaşayan mı neydi? Kurtuluş muydu? Öyle bir şey biri geliyor. İşte onu öldürmeye çalışıyordu John C'yi. Zaten göreceksiniz. Biz yardım ediyoruz ama.
Bu işe yaradı.
Bak şimdi.
Şu sahne best ya. Konuşacağız abi, üstüne konuşacağız.
Bak, bana güvenmek için hiçbir sebebin olmasa da... Eyvah. Dur biraz, bir konuşalım, konuşalım.
Burada kızını falan diyordu.
Daha demin öyle bir şey yok muydu? Var mıydı? Ha vardı.
Ceno! Sana Ceno'yu getirebilirim.
Ya kız kardeşler?
Sana hepsini getiririm.
Kız kardeşlerden bahsediyor. Bak Wanted yazıyordu ya büroda.
Ama şunun tamiri için yardımın gerek.
Anlaştık. Şimdilik.
Kuruluşmuş.
Yüreğime su serptin.
İşe koyulma vakti.
İşe koyulma vakti diyor. Şu an biz ne yapacağız onu merak ediyorum. Hadi ver bize şu silahı be. Aha.
İşte dönüş biletimiz. Beni sakın buna pişman etme.
Biz giriyoruz şimdi. Yani biz oynuyoruz diyelim.
Oha.
Chat.
Şu döngücüyü de hatırla.
Takılıyor ama niye takılıyor?
Fazla vaktimiz yok.
Aa.
Döngücü?
Batman lan!
Yine mi sen?
Oha.
Neyse, hazır ol.
<laughs>
Batman de haklı.
Gerçekliği kurtaracağız.
Yine misin?
Silahlaşma var ya. Aa ben Batman oldum. Oğlum çok takılıyor niye?
Ha en son Batman oynadığın için sen.
Ben ellemedim.
Ha evet doğru.
Bir şey verdi.
Böylesine bir karışıklığı onarabilir miyim bilmiyorum.
Pekala, pes etmek yok.
Kelebeğe dönüşüyordu Jonesy.
Pes etmekten bahseden kim?
Bizde farklı bir skinimiz oluyordu.
Hazırda kal.
Savaş biletinin skindi.
Sıfır noktası açılmaya başladığında bunun dönüşü olmayacak.
Oha patladı.
Bak şimdi kelebeğe dönüşüyordu.
Portallar oluşuyor. Bu kötü.
Portallar geldi.
Onlar portal değil. Gerçeklik çökmeye başladı.
Gerçekliğin çökmeye başladı.
Yani kapatalım mı?
Bilmem, sence?
Peki anladım. Hallediyoruz.
Vizitörle işbirliği yaptık ya. Portallardan geçeceğiz mi acaba? Ha kapatıyor portalları.
Hala portal diyor ya.
Oley be!
Dengesizlik gittikçe kötüleşecek. Gerçeklik dalgalarına dikkat et.
Anlaşıldı. Gözcülük edeceğiz. Gerçeklik dalgaları her şeyi göz açıp
Aha. Başka bir şey oldu. Aa o dövmeli karakter.
Kelebek oldum.
Kelebek var.
Bayağı bir sallandık. Her şey yolunda mı?
Artık bir kelebeğim yani.
Kelebek oldu Jonesy.
Sanırım sıra sende. Gözüm kulağım olman gerekiyor. Ve kollarım. Bir de bacaklarım. Şu portalları kapatman gerekiyor. Halledebilir misin?
Portalları kapat diyor.
Ha, halledersin tabii.
Seslendirme çok iyi ya.
Gidelim.
Oğlum bu ne lan? Chat. Aldım.
Cihazımı kullan ve portalları kapat.
Abi küpün kaldı orada, aldın mı küpü?
Portallara geri dön.
Ne küpü lan?
Ha.
Dur oğlum portalları kapatacağım.
Portalı kapattığı küp.
Portalları kapatıyorum.
Kapattım.
Paralel evrenleri kapa.
Bunun iyi bir şey olması mümkün bile değil.
Hocam şu an her şey sana bağlı, hadi.
Ama çok güzel.
Bütün portallara mı gideceğim oğlum tek tek?
Bak şimdi kelebek ışınlanabiliyor özelliği var kelebeğin.
Portal daha görüyorum ama dördüncüsü epey uzakta.
Diğer portallar nerede?
Keşke birden... Oh, oh, oh!
Aha attı beni, tam ışınladı.
Işınlanabiliyor muyum? Yere yat! Altınları geçmenin bir yolunu bulmalısın.
Savaş var. Abi bu ne?
Bu itlere bak. <laughs>
Aa başka bir şey. Ana bu ne lan?
Aslında demedim sen.
Önceki sezona döndün.
Görünüyorsun.
Evet çaktırmayın.
Hayatım sıfır noktasını araştırmak.
Hocam şeye bakın, küreye bakın ne oldu? Çiçek oldu.
Dayan, bizi hemen üçüncü portala ulaştıracağım.
Oha, lotus çiçeği oldu.
Kurtlar var.
Bu kurt olayı yeni bir şey değil mi?
WoW'da raid'de hissediyorum kendimi. Hocam galiba pet geldi oyuna.
Alternatif gerçeklikler gelmeye başladı. Devam etmeliyiz.
Oha.
Oo, gerçeklik dalgası. İnsan gibi düşün, insan gibi düşün.
Tomb Raider oldum. Tomb Raider. Battle Pass karakteri.
Tanımasam gerçeklik beni sevmiyor derdim. İyi görünüyorsun. Bayağı yakıştı.
Ulan helal olsun be. Patladı. Ne oluyor lan?
Orada durum nasıl?
Çiçek açtı.
Devam etmelisiniz.
Sadece bir tane kaldı. Dayan.
Vizitör ne teşekkürlüymüş.
Misafirimiz var.
Kuruluş Osman.
Helikopter geldi. Beni öldürüyor.
Şimdi şu gerçeklik dalgalarından biri süper olurdu.
Patlattım. Oğlum bana da
Kendi skillimiz olacak şimdi.
<laughs> Eline sağlık.
Ona lan öyle.
Bu sonuncusu. Sanırım başardık.
patlayacak.
Oh, bu çok fena. Tamam, sıradaki adım çok kritik. Orada her şey yolunda mı?
Ne oluyor hocam? Ne oluyor ya?
Engelleyemem diyor.
Kendini kapatıyor.
Aa kule çıkaracak. Bu sızdırılan map.
Bunu yapmak zorunda değilsin. Bu iş bitmeden hiçbir yere gitmiyoruz.
Burada ışınlanacaklar şimdi.
Işınla beni. Işınladı.
Şimdi uçacak şurada.
Müziğe bak.
Uçuyor. Tamam. En üste çıktığında şey kurtaracak.
Ben iptalim chat. Ben iptalim.
O diriniş mi kurtuluş
Geliyorum, kuleye geliyorum.
Dinçer abi ya.
muydu neydi?
Vizitör.
Dinçer abi.
Çok teşekkürlü adammışsın vesselam. Hep küfür ettik sana. Müziğe bak. Aa Jonesy düştü.
Hayır!
Öldü lan.
Başka şansımız olmayacak. Cihazı aşırı yükleyip sıfır noktasını mühürlemeniz gerek.
Aşırı yükleme mi? Döngüde sıkışıp
Prophet hayır.
İkinizin de savaşarak Her ne olursa olsun sakın pes etme.
Yanına gidemiyorum.
Seni bulacağım ve bana her şeyi anlatacaksın.
Vay be.
Seni bulacağım diye öbür sezon. Aha, atıyor ultiyi.
<laughs> Ulti ne ya?
Kamehameha attı lan.
Vizitörü orada göreceğiz ha, donmuş şekilde belki.
Patlamasını geciktirdi.
Tüylerim diken diken.
Bundan sonra zaten sezon anlatacak.
Ne oluyor lan?
Bitti galiba, haritaya gireceğiz.
Bundan sonrası sezon. Zaten videoyu izletmiştim burada.
Yolunda adım atmamızı sağlıyor.
Bundan sonra savaş biletini gösterecek.
Neymar, aynen bak Neymar da geliyormuş. Gizli kostüm bence Neymar. Arkadaşlar ben kafayı yiyeceğim şu an chat. Bir şey söyleyin.
Oyuncağı var lan Jones'in. Burada da bitiyor zaten. Hala da izliyor muyum lan ben? Ölmüştüm değil mi? <laughs> Hala da izliyorum. O zaman arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim. Eğer videoyu beğendiyseniz bu videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.